Arkadaşlar. Ya şöyle bir şey olamaz. Ben video kaydına bastım. FNAF ikide oynadım ama beşinci geceye geçtim. Bundan tam jumpscare yiyecekken Bundan tam jumpscare yiyecekken altıncı. beşinci geceye geçtim arkadaşlar. Ama kayıtta olmadığımı fark ettim. Ve sinir krizi geçirdim. Bu arada şöyle bir şey var. beşinci gece beşinci geceye jumpscare yerken geçerken ben şöyle yaptım. Let's go diye böyle bir bağırdım. <laughs> Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Valla orayı çekemedim. Olmadı. Ama altıncı geceye geçerken çekeceğim. Çok acayip bir şekilde geçtim beşinci geceye. <sighs> Abone olup like atmayı unutmayın.